Filistin'de çocuk olmak çok zor. Onların en çok sevgiye, şefkate ihtiyacı varken bombada belki anası, belki babası, belki de kardeşi gözlerinin önünde can veriyor. Bizler sofralarımızın, sofralarımızın başında topun patlamasını iftiharla beklerken onlar topun patlamaması için gözyaşı döküyorlar.
Allahu Ekber! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Bunlar bana Başbakanımız ve Genel Başkanımızın sözünü hatırlattı. Davos'taki sözünü hatırlattı. Sizler dedi çocuk öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Sizler insan öldürmeyi de çocuk çok iyi bilirsiniz. Sizler Filistin'de plajlardaki çocukları da çok öldürmeyi, çok iyi, öldürmeyi iyi bilirsiniz dedi.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Biz anlamış değiliz. Kendi amaçlarını icra edebilmek için kurulmuştur. İslam dünyasında hesap çatışması olmadı. Olmadığı için çıkar çatışması olmadığı için ses çıkarmıyorlar. Alim hakkın yanında olması lazım. Alim dolarla susmaması lazım. Dilsiz haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır diyerekten yola çıkarak tüm İslam alemini, tüm kardeşlerimizi, tüm Müslüman kardeşlerimizi bu konuda sessizliğinin bozulmasını istiyoruz biz.
Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!